Sadı abi. Bari şunların birisinin ucundan tutaydın abi. Oğlum belim ameliyatlı bilmiyor musunuz? Allah Allah ya. Hadi abi hadi. Bak çiniciye giriyoruz. Aman ha kırma dökme olmaz. Geçin geçin. Hoş geldiniz gençler. Merhaba amca. Merhaba merhaba hoş geldiniz. Merhaba. Amca burası kira mı sizin mi? Tükkan bizim. Ha iyi. Bir de kira bükecekti için çünkü. Neyse amca, burası kapanınca kiraya verirsin. Emekli maaşına ek olur, kafan rahatlar. Hayırdır? Yaş kaç amca senin? Altmış. Ne alsın. Çoluğuna çocuğuna vakit ayırırsın, fena ama. Bak balığa götür çocuğu, balığa. Hep özenirim babasıyla balığa giden çocuklara. Efendim, bu meslek yıllar yılı babadan oğla, babadan oğla aktarıldı, durdu. Ama bizim orlan hekimliği kazanınca <laughs> aktaramadık tabii. <laughs> Peki böylesine güzide bir mesleğin ustalarının bildiklerini genç kuşaklara aktarması gerekmez mi? Yazık ne güzel eserler. Bunlar mazide kalmamalı. <laughs> Yok canım ne mazisi ya. <laughs> bir sürü Çin'i ustası var etrafta. Benim bildiğim en az 15-20 kişi var. Yani mazide demesek de Çin'e olan ilgi giderek azalıyor öyle değil mi? Ne münasebet canım. İlgi gittikçe artıyor. Hem de ev hanımlarından. Geçen ay verdiğim workshop'a yüzden fazla ev hanımı kayıt yaptırdı. Kestik. Ya amca workshop nedir ya? Allah Allah. Ya abi neyi tartışıyorsun hala? Program benim programım. Sen benim dediğimi desene. Çincilik ölüyor desene. Ya bak gene ölüyor diyorsun ya. Aksine ölmüyor kardeşim. Altın çağını yaşıyor. Bak öyle deme. Ben bunu bir şekilde kendi istediğim hale getiririm. Kurgucu benim arkadaşım. Bana bak sen bana hava mı atıyorsun be? Ha? Milli Savunma Bakanı da benim ilkokul arkadaşım. Şimdi arkadaşlarımızı mı yarıştıracağız? Bak öyle deme. Bunu da keserim. Ne kesiyorsun be? Tavuk mu kesiyorsun? Çinicilik kara hanlılara kadar dayanır. Anadolu Selçuklu'da da nadide eserler görülmüştür. Asıl yeri Kütahya değil mi? Ben öyle biliyorum. Ya bir bitireyim şu lafı. Müsaade et. Buyurun buyurun lütfen. Kütahya da tabii ayrı öneme sahiptir. Ama onun tarihsel gelişimi... E sen beni dinlemiyorsun ki kardeşim. Ya amca demeyeyim demeyeyim diyorum ama... ...ondan sonra neden rağbet görmüyor meslek diyorsun ya. Ya rağbet görüyor. Kim dedi onu rağbet görmüyor diye. Rağbet görüyor kardeşim. Ne yapıyorsun be? Şşt, yavaş. Ne amca, insan ebadında bu sürahi. Buna su doldurmaya kalksam bir damacana su doldurman lazım. E buna uygun buzdolabı da yok. Ne yapacağız? Kardeşim yanlış bilgi veriyorsun. Bir saniye ben sizi dinledim. Ya bunu küçüğünden yapsana da. Hayır bununla su içmek istesen bütün aile toplanacaksın. Bunu böyle kaldıracaksın. Bardağa suyu dökeceksin. Yerine koyacaksın. Gece tek başına uyansan su içmek istesen bittin. Doluyken tek başına kalkmaz bu. Yanlış bilgi veriyorsun. Bakın ben sizi dinledim. Bir saniye. Bir kere insanımızı iyi tanımak lazım. Modern çağın geldiği yeri bilmek lazım. O vazo, sürahi değil. Vazo olsa ne olacak amca? Bu büyüklükte bitki mi var? Elma ağacı dikeceğim bunun içine? Süs o, süs! Kullanmak için değil! E daha kötü. Boyum kadar sürahi yapmışsın, süs bu kullanmayın diyorsun. <laughs> Yahu o vazo görmüyor musun? Sürahi değil! Amca, eğer bu vazoysa çok başarısız bir çalışma olmuş. Sürahi görünümlü vazo olmaz. Bakın ben bunları bu sanatın ölmemesi, tekrar ayağa kalkması için söylüyorum. Yahu sanatın öldüğü falan yok. Nereden çıkartıyorsun sen bunları? Sanatın öldüğü falan yok. Peki. Amca ben bu dükkanda satın alınacak bir şey göremiyorum. Ya bunu kim para verir ya? Allah Allah. Ya bak önümüz yaz yazın böyle çatal bıçak takımı gibi şeyler çok gider. Böyle şeyler yapsanız da bu dükkanın yaşaması için bunlar lazım. Ya o dediğin ihtiyaca yönelik tüccarlık. Ben tüccar değilim. Bunlar sanat eseri. Onlar başka. Peki amca. Sanat sanat için midir, sanat toplum için midir? Sanat sanat içindir. Bak deme öyle. Bunu da keserim. Keserim, keserim, keserim. <laughs> Abi sakin ol. Şey ne diyeceğiz Curve stuff room like that.